Yüksek Benliğimizle Buluşma Meditasyonu. Birin ve bütünün en yüksek hayrına önce nefesler alıp verelim. 4x4 Sufi nefesini kullanabiliriz. Alırken 4 sayı alıp verirken 4 sayı veriyoruz. Al 1, 2, 3, 4. Ver 1, 2, 3, 4. Al 1, 2, 3, 4. Ver 1, 2, 3, 4. Son kez. Al 1, 2, 3, 4. Ver 1, 2, 3, 4. Rahatlayalım. Her nefes verdiğimizde vücudumuzun gevşediğini ve rahatladığımızı hissedelim. Bu meditasyonu yaparken rahat bir konumda, istediğiniz bir konumda olabilirsiniz. Evet, gözlerimizi kapatalım ve tüm meditasyon süresince kapalı kalsınlar. Benim sesime odaklanın. Evet, nefesler alıp verirken ve benim sesime odaklanırken, gözleriniz de kapalıyken sadece gözünüzün önündeki karanlığa odaklanın. Ve sadece gözünüzün önündeki o karanlığı izleyin. Ve benim sesimi takip edin. Herkes burada kendi adını söylesin. Ben Ayşegül, fiziksel bir insan odağı olarak tüm boyutlarda bulunan geçmiş, şimdi ve gelecekte var olan tüm zaman, mekan çerçeveleri içindeki her türlü form içinde olan ancak şu anda benim yüksek iyiliğime hiçbir yararı bulunmayan tüm anlaşmaları iptal ediyorum ve terk ediyorum. Ve şu anda bu anlaşmalara taraf olan tüm varlıkların artık durmasını, benim enerji alanımdan derhal ve sonsuza kadar çıkmalarını ve yapılan bu yeni anlaşma nedeniyle beni kontrol altında tutan bütün enerjilerini de kendileri ile birlikte alıp götürmelerini istiyorum.
Şimdi kaynağa ait olan ulu ilahi varlıkların gelmesini ve ilahi amaca hizmet etmemeleri nedeniyle bozulan anlaşmaları ve onlara bağlı olan tüm kaynakların benden ayrılışlarını izliyor ve tanıklık ediyorum ve yüce ilahi varlıklar da buna tanıklık ediyor. Şu anda yaşamımı, çocuklarımı, sevdiklerimi, işimi, çevremi ilahi sevginin idrakine alıyorum. Şu anda yaşamımı, çocuklarımı, işimi, çevremi, sevdiklerimi ilahi sevginin idrakine alıyorum. İlahi sevginin idrakine alıyorum. Kendimi ve bütün benlerimi, kendi yüksek gücümü ve titreşimsel yoldaki üstadlığımı kendi adıma ve etkilediğim dünyanın tamamı adına geri kazanmaya adıyorum. Bu yoldaki üstadlığımı kendi adıma ve etkilediğim dünyanın tamamı adına geri kazanmaya adıyorum. Geçmiş, şimdi ve gelecek içindeki tüm zaman ve mekan çerçeveleri içinde var olduğum tüm boyutlar içindeki bütün değişik benler. Sizi bu sınırlayıcı anlaşmalar içinde yer almış olmanızdan dolayı bağışlıyorum. Kendimi ve bütün benliklerimi bana verilmiş olan gerçek ilahi gücün bilgi ve anlayışını fark etmemiş olmaktan dolayı bağışlıyorum. Geçmiş, şimdi ve gelecek içindeki tüm zaman ve uzay çerçeveleri içinde var olan sınırlayıcı anlaşmaları ve bunların tarafı olan tüm varlık ve deneyimler. Sizi sevgi ve şefkatle bağışlıyorum. Sizi beni sınırlayıp kontrol altında tutarak kendi gücünüzü arttırabileceğinize inanmış olmanızdan dolayı bağışlıyorum. Sizi beni sınırlayıp kontrol altında tutarak kendi gücünüzü arttırabileceğinize inanmış olmanızdan dolayı bağışlıyorum. Şu anda hepimiz bağışlandık ve şifa bulduk. Hepimiz bağışlandık ve şifa bulduk. Hepimiz bağışlandık ve şifa bulduk. Kendi yüksek benliklerimize yükseltildik. Sınırlayıcı ve kontrol edici tüm anlaşmalar, bağlantılar şu anda serbest kaldı.
Hiçbir kordon, hiçbir bağ yok aramızda. Daha önce bize bağlanmış olan korku, sancı, öfke ve negatiflerin tümü serbest bırakıldı ve şifa buldu. Şimdi ilahi kaynağın en yüce varlıklarını, bir zamanlar benim olan enerji ve gücün var oldukları tüm kaynaklardan en saf halleriyle bana tekrar geri dönüşlerine tanıklık etmeleri ve yönlendirmeleri için yüce varlıkları çağırıyorum. Bu yüce varlıklardan, ilahi varlıklardan benim gücümü ve enerjimi kendi menfaatleri için kullanan tüm kayıtları, tüm kanallardan silmelerini istiyorum ve sonsuza kadar bunların silinmelerini istiyorum. Ve öyle de oldu. Hepsinin silindiğini biliyorum. Tamamen ortadan kaldırmalarını talep ediyorum. İlahi korunma talep ediyorum ve yüce tanıklıklarını diliyorum ve öyle de oldu. Şimdi yüce ve ulu varlıklardan benimle kalarak beni, acılarımı, yaralarımı, berelerimi ve gözyaşlarımı tedavi etmelerini ve bundan böyle ilahi arzunun dışında işler yapmamı engelleyip ve bunları yapmaktan beni korumak amacıyla beni ters etkilerin tümünden korumalarını istiyorum ve koruyorlar da. Ben özgürüm. Evet. Artık ben özgürüm. Bu şifayı bulabilmem ve yükselebilmem için bana yardım eden ve bu yolda rehberlik eden ve edecek olan bütün ilahi varlıklara, meleklere ve bütün yükselmiş üstadlara, tüm yüce amaçlı ulu varlıklara, diğer tüm varlıklara, ruhlara ve enerjilere şükranlarımı sunuyorum. İyileşmeme yardımcı olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Evet, gözler kapalı, sadece nefese ve gözünüzün önündeki karanlığa odaklanın. Nefes içeri giriyor, dışarı çıkıyor.
Evet, nefes içeri giriyor, dışarı çıkıyor. Evrenle birlikte nefes alıyoruz. Tüm evren nefes alırken onun nefes alıp verme işlemine eşlik ediyor ve tanıklık ediyorum. Nefes içeri giriyor ve dışarı çıkıyor. Tüm evren soluk alırken onun soluk alıp verme işlemine eşlik ediyor ve tanıklık ediyorum. Tüm evren bizi soluyor. Evrenle bir ve bütünüm. İlahi varlığının üst benliğinin farkında olarak yavaşça gözlerini kendine doğru açabilirsin. Hoş geldin.